Doldurduğunuz için, için çok çok teşekkür ediyorum. Bugün seçim çalışmalarımızda Konya Milletvekilimiz Profesör Doktor Cem Zorlu Bey sağ olsunlar bize destek verdiler. Ve sizlerle de bir araya getirmeyi biz uygun gördük. Tekrar teşekkür ediyorum. Ee, adayımız Mehmet Yaka'ya e, sözü veriyorum ve saygılar sunuyorum.
Sayın Milletvekilim, Sayın Karapınarlı hemşehrilerim, Sayın İl Başkanım, değerli meclis üyesi arkadaşlarım, hepinizi saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, hayırlar getirdiniz inşallah. Değerli hemşehrilerim, Allah nasip ederse otuz Mart'ta bir yerel seçimlere gideceğiz. Ben şahsım AK Parti İlçe Başkanı olarak, AK Parti Belediye Başkanı adayı ve ekibimle beraber Allah nasip ederse bu yerel seçimlerde Karapınar'a hizmet etmek için, Karapınar'a daha ileriye götürmek için huzurunuza çıkmış bulunmaktayız. Değerli hemşehrilerim, bu yerel seçimi diğer yerel seçimlerden daha önemli kılan bir olay var. Bu da bu yerel seçimlere Büyükşehir Belediye Yasası'yla birlikte seçime girmiş olmamız. Çünkü bu seçimden sonra Karapınar artık Konya'nın metropol bir ilçesi olacak. Yani bu ne demektir? Nasıl ki Selçuklu, Karatay, Meram Konya'nın bir merkez ilçesi ise bundan sonra Karapınar da aynı şekilde Konya'nın, Konya Büyükşehir Belediyesi'nin merkez bir ilçesi olacak. Dolayısıyla Karapınar'a bağlı belde ve köylerimizde kapanaraktan Karapınar'a bağlı bir mahalle haline gelecek. Yalnız burada özellikle bir konuyu vurgulamak istiyorum. Belde belediyelerimizin sadece belediye başkanlık seçimi olmayacak. Belde belediyelerimiz fiziki olarak, personel olarak ve araç parkı olarak tamamen açık kalacak. Bu bölgelerde hizmet edecek. Değerli hemşehrilerim, bu yeni yasayla birlikte belediyelerimizde bir takım görev ve yetkilerde sınırlamalar olacak. Ben size müsaade ederseniz çok kısa bir sürede inşallah Sayın Vekilimize de söz verilmek istiyorum. Onlar o sizlere hitap edecek. Bu kanun hususunda çok kısa bir açıklama yapmak istiyorum. Bu yasayla beraber belediyelerin görev ve yetkilerinde bir takım sınırlamalar olacak. Yani bu ne demek? Bundan sonra artık Konya Büyükşehir Belediyesi ilçe merkezimizde, beldelerimizde, köylerimizde inşallah bize hizmet edecek. Onun da kendi görev ve yetkilerinde sorumlulukları olacak. Bunlar ne demek? Mesela su, kanalizasyon, itfaiye, e, mahalleye dönüşen köy ve beldeleri ilçemize bağlayan ana yollar, Yani köy ve beldelerimizi ilçemize bağlayan ana yollar ve aynı zamanda yaylalarımızı ilçeye bağlayan ana yollarda Büyükşehir Belediyesi'nin kapsamı içine giriyor. Toplu taşım, şehir içindeki toplu taşım otobüs seferlerinin düzenlenmesi ve ulaşım planlaması yine şey aynı şekilde belli. Biz kendi tecrübemizle, belediye tecrübemizle kurmuş olduğumuz, özellikle kurmuş olduğumuz üzerinde düşünerekten bir sürü arkadaşımızın bize talepte bulunmasına rağmen belediyecilik hizmetinde bize yardımcı olabilecek. Biliyorsunuz belediyede iki tane ana ihtisas komisyonu vardır. Birisi imar komisyonu, birisi plan bütçe komisyonu. İmar komisyonu belediyelerin en önemli komisyonlarından ana komisyonudur ve belediyelerin yumuşak karnıdır. En fazla sıkıntıların olduğudur. Biz bu komisyonlarımızda bizlere yardım edebilecek arkadaşlarımızla beraber bir ekip olarak huzurunuza çıkıyoruz. Ben kendim on yıllık belediye tecrübemle Allah nasip ederse sözümü şöyle tamamlayacağım. Karapınar'ımızın sorununu biliyoruz. Sizin sorununuz neyse benim de sorunum o. Siz belki Sandıklı Mahallesi'nde veya Reşadiye Mahallesi'nde veya Türüdiye Mahallesi'nde oturuyorsanız ben de Fevzi Paşa Mahallesi'nde oturuyorum. Siz herhangi bir yaylada, Sığbacı'da, bilmem Urprasan'da oturuyorsanız, Yelekli'de oturuyorsanız ben de Demiryal'da oturuyorum. Bizim sorunlarımız aynı. Biz diyoruz ki bir kere sosyal tesisleri, sosyal projelerimizin bakın daha yarısını saymadım. Bunları mutlaka tamamlayacağız. Bunun haricinde bizim ana sorunlarımız var bakın. Hepimizin ana sorunları var. Nedir bunlar? İlçe merkezimizin ve yaylalarımızın, köylerimizin imar sorunu. Evet, imar sorunu bizim en köklü sorunlarımızdan birisi. Çünkü Karapınar Belediyesi olarak on yıllık dönemde ancak bu imkanlarla sadece on tane köyümüzün imarını getirebildik. Ama bundan sonra bütün yaylalarımızın, beldelerimizin, köylerimizin imar sorununa el atacağız. Çünkü imar sorununa el atmadan, çünkü vatandaşlarımıza mülkiyet kazandırıp tapu vermeden altındaki herhangi bir şeyin resmiyeti yok kardeşlerim. Üzerine yapılan tesisler milyarlık tesisler olmuş. O kadar baş, bin başlık, beş yüz başlık hayvan ahırları kurulmuş. Veya bir sürü evler yapılmış. Fakat altındaki tapu olmadan bunun herhangi bir anlamı yok. Ben dedim buna gecekondu diyelim dedim, aman demeyin dediler, şimdi o kötü anlaşılıyor dediler. İşgalci diyelim dedim. Ona da dediler aman sakın ha, bu da pek hoş kelime değil. Birisi dedi ki baba yurdu diyelim dedi. Babamızın yurduydu, biz buralara yaptık. Doğru, hepimiz babamızın yurduydu, buralara yaptık. Ama maalesef tapusu yok. Ziraat Bankası'na vardığımız zaman adam bizden tapu istiyor. Veya diğer bir kuruma vardığımız zaman tapu istiyor. Biz bu imar sorununu Allah nasip ederse bu dönemde mutlaka çözeceğiz. Bir ikincisi yol sorunu. Yol, Bir ilçenin can damarıysa, bir ülkenin can damarıysa bizim Karapınar'ımızın da can damarı. Artık yolsuz, ulaşımsız bir hayat düşünebiliyor musunuz? Çünkü sabah gidiyoruz, öğleyin geliyoruz yaylalarımıza, köylerimize. Öğleyin gidiyoruz, akşam bir daha geliyoruz. Gerekirse akşam bir daha gidip geliyoruz. Artık bu yayla yollarımız diye tabir ettiğimiz şeyi Büyükşehir Belediye'mizin desteğiyle Allah'ın izniyle bu dönemde mutlaka çözeceğiz. Bundan emin olun. Çünkü bunun artık başka bir yolu yok. Bu ulaşımla, ulaşımı canlandırmadan biz Karapınar'da ticareti canlandıramayız. Hayat standartını yükseltemeyiz. İmar sorununu aynı şekilde Karapınar Belediyesi, ilçe belediyesi imarı çizer, Konya Büyükşehir Belediyesi onaylar. Bakın bu işler içli dışlı. Birbirimizle artık bağımlıyız. Konuş bu meraya çıkan evlerin mera vasfının kaldırılması için mera komisyonuna ihtiyacımız var. Vali yardımcılarının birinin komisyonluğunda kurulan mera komisyonlarda bunlara belli bir ot parası dediğimiz ot bedeli parası olacak. Bunları en ekonomik şekilde kaldırabilmek için oluşan imarların rayiç bedellerinin ucuza, daha ucuz bir şekilde vatandaşımıza sağlanabilmesi için birliğe, beraberliğe, Büyükşehir Belediyesi ile ve hükümetle iç içe olmamız gerekiyor kardeşlerim. Çünkü artık Büyükşehir Belediyesi bunu gösteriyor. Bundan sonra artık Büyükşehir Belediyesi ile yönetileceğiz. bir otuz bir Mart'tan sonra yürürlükte olan yasa Büyükşehir Belediye yasasıdır kardeşlerim. Muhalefet diyor ki Mehmet Yaka Büyükşehir Belediye yasasıyla milleti aldatıyor diyor. Kardeşlerim bunun neresi aldatma Allah aşkına, ben size soruyorum. Çünkü artık büyükşehirle yönetileceğiz. Onlar bir kere kendileri bir büyükşehir yasasını okusunlar. Büyükşehir yasasının ne zaman yürürlüğe geleceğini öğrensinler. Bunun başka bir çaresi yok zaten. Evet, değerli hemşehrilerim, Allah nasip ederse dediğim gibi Konya Büyükşehir'inle beraber ilçe belediyemizle, Karapınar Belediye'mizle ve hükümetimizle birlik olup bu sorunlarımızda Allah'ın izniyle kısa sürede üstesinden gelip sorunlarımızı, ana sorunlarımızı, imar, yol gibi ana sorunlarımızı çözüp bir takım projelerimizde sizlere gerçekleştirme imkanı bulacağız. Çünkü biz tecrübeli bir ekibiz. Gerçekten bilerekten hazırlıklı olarak geldik. Bunların tamamının üstesinden geleceğimizi düşünerekten biz gerçekten sizleri seviyoruz kardeşlerim. Biz insanımızı seviyoruz. Biz İnsanın olduğu yere insan odaklı hizmet. AK Parti'nin vizyonu zaten budur. Nerede insan varsa oraya hizmet götürmek. Ve sloganımızla sözlerime son vererekten Sayın Vekilimizi sizlerle buluşturacağım. Biz diyoruz ki sevgimiz insan, sevdamız Karapınar diyorum. Hayırlı günler, hayırlı günler diyorum. İnşallah görüşmek üzere.
Karapınarlı hemşerilerim. Mehmet Yakı kardeşimiz zaten Karapınar'da neler yapılacağını çok detaylı bir şekilde anlattı. Ben yine Büyükşehir Yasası ile ilgili olarak bazı temas etmediği noktalara temas ederek Türkiye'nin genel siyasetindeki eğitimini belediyecilikte almış bir partidir. Halkın içinden gelmiş. Halkın derdini bilen, problemlerini bizzat koklamış ve yaşamış bir ustanın liderliğindeki bir partidir. Bu özelliği diğer bütün partilerden ayrıştırır AK Parti'yi. Halkla bütünleşmiştir. Halkın derdini bilir. Onların sesiyle seslenir. Onların problemlerini temas eder, yaşar, duyar, hisseder ve onlarla dertlenir. AK Parti'nin ustasının geldiği eğitim budur. AK Parti gönüllüleri de böyle bir ustanın beraber çalıştığı arkadaşlarıdır. Büyükşehir yasasıyla birlikte aslında AK Parti küçük gözüken ilçelere büyük düşünme ve ufku açmıştır. Büyükşehir diyor ki artık büyük düşün kardeşim. Sen büyüksün. Konya'nın Meram'ı, Karatay'ı, Selçuklusu neyse Karapınar'da o. İşin püf noktası bu. Konya Büyükşehir Selçuklu'da, Karatay'da, Meram'da ne yapıyorsa, ne yaptıysa, ne yapacaksa aynısını Karapınar'da yapacak. Bu bir ustalık, bu bir tecrübe, bu bir birikim, bu bir vizyon, bu bir bakış açısı. Senelerin birikiminin getirdiği bir tecrübe. Bir kere köylerimizde su sorunu kalmayacak. Birazcık şöyle köylerden merkeze doğru büyük şehrin getirdiği avantajları sizinle paylaşmak istiyorum. İnsanca yaşamanın temel unsuru insanın içecek suyunun sağlıklı olması, temiz olmasıdır. Köylerde bu sorun kalmayacak. Depo ise depo, şebeke ise şebeke. Hepsi gerçekleştirilecek. Ne köyde, herhangi bir köyümüzde, ne de herhangi bir beldemizde su sorunu kalmayacak, bitecek.
Beldelerimize ilk kez, bakın Karapınar'da belki ancak AK Parti döneminde yaşandı sıcak asfalt meselesi beldelere girecek. Sağ olsun belediye başkanımız ana arteri sıcak asfalt yaptı. Eğer büyük şehrin himayesinde bir Karapınar olsaydı o zaman o ana artere harcayacağı parayı kenar yollara harcar belediye başkanı. Ana arteri de bizim anamız olan, bizim abimiz olan büyükşehir yapacaktı zaten. Çok önemli, ciddi rakamlar isteyen bir iştir bu sıcak asfalt meselesi. O zaman büyükşehir'e diyecek ki kardeşim burası senin, senin Konya'ya nasıl yaptıysan bunu geleceksin aynısını yapacaksın. O zaman Mehmet Mukayyetoğlu buraya harcayacağı parayı ara yollara harcayacaktı. Konya'da ne var? Refüjlerde, asfaltta, kaldırımda aynı kaliteyi Karapınar'da, merkez yollarda yapmak zorunda büyükşehir. Sadece bununla kalmayacak, beldelere de hayatlarında ilk kez sıcak asfalt girecek. Nasıl köylere kilitli taş girdiyse. Köylerimizde kilitli taşın girmediği sokak kalmayacak. Köylerden de bahsediyorum çünkü çoğunuzun irtibat hali köydür yani. İşte kışın yazın burada oturursunuz, mutlaka hepinizin arazisi, tarlası, tapanı vardır köylerde. Köyler medeni imkanlara kavuşacak, oyun parklarına kavuşacak. Ve her bir köye ve beldeye anıtsal tatlı su çeşmesi yapacak büyükşehir. Ya gideceksin köy meydanında pırıl pırıl tertemiz, sağlıklı ve görüntüsü çok güzel tatlı su çeşmesi. Bu Türkiye'de ilk defa. Büyükşehir gelecek, bunu yapacak. Bir de AK Parti belediyecinin başka bir özelliği var. Biz söz verdiğimiz yaparız. Çünkü bu huy bizim değerlerimizden kaynakları, sahip olduğumuz ahlaki değerden kaynaklıdır. Başbakanımızın da temel özelliği budur. Ağızdan çıkan sözdür ve bu yapılır. Başbakanın arkasında onun öğrencisi, onun başkanı olan her bir belediye başkanı da bunu bir şiar edinmek zorundadır. Ne söylüyorsa, Mehmet Yaka kardeşimiz ne söz veriyorsa biz siyasi parti olarak arkasındayız. Tam adına da uygun bir şekilde yakasına yapışırız birlikte. Siz ve biz yakasına yapışırız. Aynı zamanda bizim de yakamıza yapışmaya hakkınız var. Ne söz verildi? Bu Hükümetin, büyükşehirin verdiği bir söz demektir. Bunun gerçekleştirilmesi için gecemizi gündüzümüze katarak gayret sarf ederiz ve bunu bir namus borcu olarak görürüz. Bizim temel, başarımızdaki temel unsur budur. Söz verdiğimiz yaparız, yapamayacağımıza söz vermeyiz. Otogar aynı şekilde. Otogar işletmesi, kalitesi büyükşehirin kalitesi demektir. Eğer Karapınar'ımızda güzel bir otogarımız var. Diyelim ki otogarımız yeterli değil, keyfiyeti yetmiyor. Büyükşehir buna imzasını koyar. Şiarını diker. Yapar bunu, gerçekleştirir. Kanalizasyon, su şebekesi merkezde ve taşrada büyükşehirin külfeti üzerinde, mükellefiyetindedir. Yani bizim artık derdimiz yok demektir dostlar. Çünkü bizim büyük bir abimiz var. Tecrübesiyle, birikimiyle, donanımıyla, parasıyla, her şeyiyle. Bizim için büyük gelen milyonlar artık büyükşehir için küçük rakamlardır. Hanımlar lokali diyor Mehmet Yaka kardeşimiz. Hanımlar lokali öyle küçük rakamlarla yapılan işler değil. üç dört milyona mal olur. Gerçek bir hanımlar lokali. Karapınarlı Konya'da ne varsa, belediyecilik adına hangi imkan sağlanıyorsa aynısının hakkı, hakkına sahiptir ve elde etmek için bize oy verecek, bunun hesabını soracaksınız. Biz sizden hizmet karşılığı oy istiyoruz. Hizmet. AK Parti yüzde otuz dörtlerden yüzde elliye çıkarken neye karşılığında çıktı bu? Vatandaş haşa ahmak mı? Biz ahmak mıyız? Bize hizmet getirmeyen birisine niye oy verelim? Bitti artık öyle. Seçim dönemlerinde politika adına laf üreterek, boş vaatler ortaya koyarak, seçim sonrasında seçmene dönüp bakmayan, arkasından hesabı vermeyen bir siyaset anlayışı Türkiye'de bitmiştir. Bunu AK Parti bitirmiştir. Recep Tayyip Erdoğan bitirmiştir. Belediyecilik AK Parti'nin işidir. İnşallah sizin desteklerinizle biz Konya'da otuz bir artı bir, yani otuz bir tane ilçeyi ve artı büyükşehiri alacağız ve hep birlikte belediyecilik, AK Parti'nin belediyecilik vizyonunu, projeksiyonunu, anlayışını, tecrübesini bütün şehirlerimize, bütün mahallelerimize yansıtacağız. Bizim derdimiz, sevdamız sizlersiniz. Halkımız. Derdimiz siz. Bakın Türkiye'de son zamanlar çok ciddi oyunlar oynanıyor.
Sevdası siz olan AK Parti'nin liderine, ustasına yönelik bir takım suikastlar düzenleniyor. Bu suikast silahlı suikast değil ama siyasi bir suikasttır. Bundan dolayı ben her konuşmamda ifade ettiğim gibi burada da altını çizerek vurguluyorum. Bu seçim Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en önemli seçimidir. Bu seçim bir yerel seçim değildir. Bir genel seçimdir. Hatta genel seçimin ötesinde milletin iradesini başbakana düzenledikleri operasyonla çalmaya çalışanlara karşı bir cevap niteliğinde seçimdir. Siz dur diyeceksiniz. Başbakanı hırsız diyenlere diyeceksiniz, siz asıl hırsızlar sizlersiniz. Siz milletin iradesini çalmaya kalkıyorsunuz. Bizim inisiyatifimizde, bizim oyumuzda, bizim gücümüzde, bizim seçmek suretiyle getirdiğimiz bir insanı sadece kim indirir? Biz indiririz. Başkası değil. Milli iradenize attığımız oya bu seçimde sahip çıkacağız. Bu seçim unutmayın dostlar, sadece Karapınar'da Mehmet Yakan'ın seçilmesinin seçimi değil, aynı zamanda Türkiye'de Recep Tayyip Erdoğan'ın, AK Parti liderinin, ustanın arkasında duruyoruz demenin seçimidir. Bunu unutmayın. En son bakın milli eğitimde devrim niteliğinde bir yasa çıkardık. Dershaneler yasası. Yıllardır dershane adı altında inim inim inledik hepimiz. Elbette bir ihtiyaç olarak ortaya çıkmıştı. Ama biz diyoruz ki artık dershanenin hayatımızdan çekildiği eğitim sistemini önceliyoruz ve öngörüyoruz. Biz artık ilkokul ikiden lise sona kadar her yıl binlerce lira para vermek suretiyle okul eğitiminin yanı sıra milletin cebinden on binlerin çekildiği bir eğitim sistemine karşıyız. Hangimiz istiyoruz? Okul yeterli madem neden dershane var? Okul yetersizse o zaman okulu yeterli hale getirmemiz lazım. Onu daha kaliteli hale getireceğiz. Ve okul müfredatından çıkacak bundan sonra sorular. Dershaneyi işletenler mafyavari harekette bulunmak suretiyle adeta hareketi yaparak Sayın Başbakan'a ve AK Parti yönetici kadrosuna karşı bir operasyon düzenlediler.
Sadece ve sadece yapılan iş şu: ranta dokunuldu ve denildi kardeşim halkın cebinden bundan sonra dershane adına para çıkmayacak. İşin püf noktası bu. Ama dediler ki milyarlarca liralık kazancımıza engel olamazsınız. Biz de madem bu yetkiyi bize millet verdi, bu yetkiyi biz milletin lehine kullanacağız dedik ve her şeye rağmen, bütün tehditlere rağmen, bütün operasyonlara rağmen, on yedi aralığına yirmi beş aralığına rağmen bu kanunu geçen çıkardık ve tatile girdik. Ve mağdur etmiyoruz. Mağdur da etmeyeceğiz. Dershaneler iki bin on beş bir Eylül itibariyle artık bitmiştir. iki bin on sekize kadar ne isterlerse dönüşebilirler. İsterse açık liseye, isterse etüt merkezine, isterse özel okula. Ne istiyorsa değişecek. Hükümet olarak da biz de gerekli olan desteği vereceğiz. İyi niyetimizin göstergesidir bu. Arsa istiyorsa arsa vereceğiz. Kredi istiyorsa kredi vereceğiz. Hatta özel okullarda öğrenci başına teşvik vereceğiz. altmış bin kişi işsiz kalacak diyorlar. Yalan söylüyorlar. Orada profesyonelleşmiş, o yetişmiş, kendi alanda uzmanlaşmış öğretmenleri de mülakattan geçirmek suretiyle özellikle öğretmen açığı olan Doğu illerimize en aşağı dört sene çalışmak suretiyle öğretmen açığını kapatmak üzere tayin edeceğiz. Bu mu vatana ihanet? Ve bundan sonra öğretmen atamaları, müdür atamaları başarıya bağlı olacak. Yok öyle ya ama. Adam konuşmayı bilmiyor. Öğrenciyle ilişkiyi bilmiyor. Öğrenciye sevgiyi bilmiyor. Veliye saygıyı bilmiyor. Öğretmen oluyor. Hayır. Alacağız öğretmeni imtihanla. Diyeceğiz ki kardeşim sana bir yıl müddet. Göster bakalım bu işi yapabilecek misin? Ya işte benim elimde, kolumda, yanımda, bacağımda ben bu işi beceremedim. Hadi sana bir yıl daha. İki yıl müddet vereceğiz. Diyeceğiz ki kardeşim sen öğretmenliği yapabilirsin dediğimiz an atacağız. Sonra yapamazsa bu arkadaş öğretmenlik liyakati, yeterliliği, becerisi yoksa kusura bakma diyeceğiz. Ben seni istihdam etme adına binlerce öğrenciyi veli yakamam diyeceğiz. Öyle öğretmenler var değil mi içimizde?
İşte bundan sonra bu kasa, bu yasayla birlikte öğretmenler gerçekten öğretmenlik yapabilecek niteliğini ortaya koyarsa meslek sahibi olacak. Ha müdürler, bak çıkardığım yasada müdürler. Ya bir adam sanki müdür doğmuş ya. Anasından müdür olarak doğmuş, bir yere bir atanıyor, yirmi beş sene aynı okulda müdür olarak çalışıyor. yirmi beş sene. Kaç tane öğrenci geliyor, kaç tane öğretmen geliyor, bu vatandaşı yerinden oynatamıyorsun. Yok öyle ama. Seni baştan vali, şehir dinamikleri, yöresel dinamikler çerçevesinde belirleyecek ve atayacak. Dört yıl orada görev yapacaksın. Baktın ki liyakatını ortaya koydun, gerçekten müdürlük yapabilecek istidada sahipsin. Yeteneğin var, okulunu bir adım öte götürüyorsun. O zaman tamam diyeceğiz, sen devam edebilirsin kardeşim. Bir müdürü alıp başka bir yere koyamıyorsun. Elin kolun bağlı. Adam her gittiği okulu perişan ediyor, berbat ediyor, eğitimi perişan ediyor. Yapacağın hiçbir şey yok. Artık yavaş yavaş yenileri de beraberinde gelecek, sorgulanabilir, halka hizmet ettiği takdirde yerinde durabilir bir memur anlayışını yerleştirmek zorundayız. Vatandaşa saygılı, sevgili, neden orada bulunduğunun farkında olan devlet memuru olmak zorunda insanlar. Biz sizden bu dönemi inşallah AK Parti'ye güçlü bir destek istiyoruz. Güçlü. Unutmayın, her bir oyun kıymeti var. Sadece oy vermeyeceksiniz. Etrafınızdaki insanlara Türkiye'deki taşeronlar vasıtasıyla yapılan ama uluslararası müthiş güçlerin de devrede olduğu bu operasyona cevap vermek adına ustanın ve AK Parti'nin peşinde olduğunuzu bir kez daha göstereceksiniz. Siz bize destek vereceksiniz, biz de sizden aldığımız güçle hem Türkiye içerisinde hizmet üreteceğiz, hem de sizin Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olduğunuzun gururunu yaşatmak için her türlü çabayı ortaya koyacağız. Biz sizden alıyoruz gücü. Başka hiçbir güç odağı bize güç veremez. Sizin mütebessim, mutlu, keyifli, sağlıklı insanlar olarak bize bakmanız, bize dua etmeniz bize en büyük gücü veriyor.
İnşallah bu seçimlerde Karapınar bir patlama yapacak. Bir öncekinden çok daha fazla bir gür sesle diyeceğiz ki ustanın arkasındayız. Ve hep birlikte bu seçimlerde otuz Mart'tan sonra bütün ilçelerde AK Parti'nin bayrağı dalgalanacak. Bu konuda ben yüzlerinizdeki tebessümden, heyecandan, kararlılıktan bunu görüyor ve okuyorum. Bu duygu ve düşünceleri hepinize Allah'a emanet ediyorum. Muhabbetle, saygıyla ve sevgiyle selamlıyorum.